Selam sevgili dostlar. Bugün sizlere bize öve öve anlatılan Eratosthenes'in yaptığı deneyin ne kadar boş ve bilim dışı olduğunu göstermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi milattan önce 200 yıllarda yaşadığı söylenen bu Eratosthenes güya dünyanın küre olduğunu hesaplamış yaptığı bir deney sonucu, aynı zamanda dünyanın yarıçapını hesaplamış, aynı zamanda dünyanın çevresini hesapladığını söylüyorlar. Tabi tarihte böyle bir kişilik gerçekten yaşamış mı? Yoksa sonradan bunu kitabına mı uydurmuşlar bilmek çok zor. Ama bu Eratosthenes'e atfedilen bir deney var. Ben şimdi birazdan bu deneyin ne kadar boş olduğunu ve ne kadar bilimden uzak olduğunu göstermeye çalışacağım. Şimdi iddia şu, diyorlar ki eğer dünya düz olsaydı güneş ışığı her yere dik gelirdi ve gölge oluşmazdı. Ama işte Siena'da 21 Haziran'da güneş ışığı dik gelirken burada gölge oluşmazken tam o saatte İskenderiye'de 7.2 derecelik bir gölge oluşmuş. Bundan yola çıkarak da dünyanın küre olduğunu söylüyorlar ve çevresini hesaplıyorlar. Yani mantık tamamen bu. Eğer dünya düz olsa tamamen güneş ışığı dik gelirmiş. Ama dünyada gölge olduğuna göre demek ki dünya küre demeye getiriyorlar. Şimdi sizlere çok güzel bir örnek paylaşacağım. Gördüğünüz gibi dümdüz bir zemin ve aynı boyda 3 tane demir çubuğumuz var. Ve gördüğünüz gibi ışık kaynağı tam ortadaki çubuğun üzerinde. Orada gölge yok. İşte sağdaki çubukta gölge sağ tarafta, soldaki çubukta gölge ise sol tarafta. Çünkü ışık kaynağı şu an ortadaki çubuğun üzerinde. Yani bu kadar basit bir konu. Bu adamlar işte demek ki bilimden anlamıyor, fizikten anlamıyor. Bu gölge olayı tamamen ışık kaynağının büyüklüğüne ve dünyadan uzaklığına bağlı. Şimdi mesela biz bu ışık kaynağını biraz sola kaydıralım. Gördüğünüz gibi gölge boyu değişiyor. Ve şu an ışık kaynağı tam soldaki çubuğun üzerinde olduğu için orada gölge yok. Ortadaki çubukta gördüğünüz gibi gölge sağ tarafta ve en sağdaki çubuk ışık kaynağından daha uzak olduğu için ondaki gölge boyu daha uzun.
Yani basit bir fizik kuralı. Bir ışık kaynağı ne kadar çapı büyükse o kadar ki bir alana ışığı dik düşer ve diğer yerlerse ışık kaynağından uzaklığına bağlı olarak gölge boyu oluşur. Gördüğünüz gibi ışık kaynağının yeri değiştikçe gölge boyu da değişiyor. Şimdi ışık kaynağını en sağa kaydırıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şu an ışık kaynağı tam en sağdaki çubuğun üzerinde ve orada gölge yok. Eğer bir ışık kaynağının tam olarak nereye dik düştüğünü biliyorsanız ve ondan belli bir mesafedeki bir çubuğun gölge boyunu biliyorsanız çok rahat o ışık kaynağının yerden yüksekliğini hesaplayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aslında çok basit bir konu. Şimdi 21 Haziran'da Siene'ye güneş ışığı dik düşüyorsa ondan yaklaşık 800 kilometre uzaklıktaki İskenderiye'de güneş ışığının dik düşebilmesi için güneşin dünyadan büyük olması gerekiyor. Yani burada güneşin çapı en az 800 kilometre olsaydı aynı anda iki yere de güneş ışığı dik düşerdi. Burada gölge oluşuyor diye bu illa dünyanın küre olduğunu göstermez. Bu düz dünyada da mümkün. Yani buradaki en önemli konu şu: güneş dünyadan büyük mü yoksa küçük mü? Şimdi milattan önce 200'lerde yaşamış bu Eratosthenes güneşin dünyadan büyük olduğunu nasıl anlamış? Buna dair delili nedir arkadaşlar? Hiçbir yerde karşınıza buna dair bir bilgi çıktı mı? Şimdi güneşe bakıyorsunuz. Bu güneşin yeryüzünden, yani dünyanın tamamından büyük olduğunu ispatlayan bilimsel bir kanıt var mı? Eratosthenes bunu nasıl anlamış? Yani şu güneşe baktığınızda yeryüzünden çok küçük olduğu, ışığının her yere paralel ve dik gelmediği, açılı geldi, bariz belli. Ama buna rağmen Eratosthenes güneşin dünyadan büyük olduğunu kabul ediyor ve bundan yola çıkarak da dünyanın küre olduğunu iddia ediyor. Ve buna da bilim diyorlar. Bakın mesela uçaktan çekilmiş bir güneş görüntüsü. Gördüğünüz gibi eğer dünyanın bir eğimi varsa eğim yerde olması gerekiyor. Şu an havadayız. Burada herhangi bir eğim yok. Zaten aşağıda yeryüzünü görüyorsunuz. Orada da şu an görülen alanda herhangi bir eğim gözükmüyor. Ama buna rağmen gördüğünüz gibi güneş ışığı her yere dik gelmiyor, açılı geliyor. Ve gördüğünüz gibi güneş ışığı yaklaşık olarak şu alana daha çok dik düşüyor. Yani şu alana farklı açılarda geliyor. Bu da güneşin söyledikleri gibi dünyadan kat kat büyük olmadığını, yeryüzüne göre çok çok küçük olduğunu gösteriyor.
Bir de şu konu var. Aslında güneş ışığı parlama yaptığı için olduğundan daha büyük gözüküyor. Normal film kaplamalı bir ekrandan güneş ışığına baktığımızda güneşin daha küçük olduğu bariz belli oluyor. İşte gördüğünüz gibi aslında güneş çok daha küçük yani göründüğünden. Örneğin bunu ben kendim de fark ettim. Bir otobüs durağının önünden geçerken otobüs durağının işte bu film kaplamalı tavandaki camından güneşe baktığımda olduğundan küçük gözüktüğünü fark ettim. Normalde çıplak gözle güneşe baktığınızda atmosferde parlama yaptığını, olduğundan büyük gözüktüğünü, halbuki film kaplamasıyla baktığınızda olduğundan çok daha küçük olduğu bariz belliydi. O görüntüleri de sizlerle paylaşmak istiyorum. Gel gelelim daha önemli bir ayrıntıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Videonun başında paylaştığım ışık deneyinde gösterdiğim gibi bir ışık kaynağının tam dik düştüğü yeri biliyorsak bu dik düştüğü yerden belli bir mesafedeki çubuğa oluşan gölge açısını biliyorsak trigonometrinin yardımıyla çok rahat işte bu ışık kaynağının yerden yüksekliğini ve bu mesafeleri çok rahat hesaplayabiliyoruz. İşte tanjant Q açısı eşittir karşı bölü komşudan çok rahat ışık kaynağının yerden yüksekliğini hesaplayabiliyoruz. Bu çok basit bir fizik ve trigonometri kuralı. Eratosthenes'in yaptığı deneye geri dönecek olursak 21 Haziran'da güneş ışığı Siene'ye dik düşüyormuş ve bundan yaklaşık olarak 800 kilometre uzaklıktaki bir çubuğa güneş ışığının 7.2 derece açıyla geldiğini söylüyorlar. Şimdi tanjant 7.2 eşittir karşı bölü komşudan hesap yaptığınızdan güneşin yerden yüksekliği 6332 kilometre çıkıyor. Tabi burada önemli olan İşte tam siyeneye güneş ışığının dik düştüğü noktaya bu çubuğun dik uzaklığı önemli. Burada yaklaşık olarak 800 kilometre olduğunu söylüyorlar. Bundan yola çıkarak hesap yaptığımızda gördüğünüz gibi güneşin yerden yüksekliği 6300 kilometre çıkıyor. Yani Eratosthenes dedikleri adam aslında dünyanın yarıçapını hesaplamıyor. Tam tersine güneşin yerden yüksekliğini hesaplıyor. Ama bunlar bize olayı tam tersi anlatıyorlar. Dünya küre diyorlar ve küre dünyanın yarıçapı diye 6370 kilometrenin varlığını söylüyorlar. Halbuki dünya düz ve yaptıkları deneye göre güneşin yerden yüksekliği 6332 kilometre. Hadi diyelim dünyanın düz mü yoksa küre olduğunu bilmiyoruz. Ama bize söylenen bir şey var. İşte güneş ışığının tam dik düştüğü yerden yaklaşık 110 kilometre uzaklığa güneşin 1 derecelik gölge açısı oluşturduğunu söylüyorlar. Yani güneş yaklaşık olarak 110 kilometre uzaklığa 89 derecelik açıyla geldiğini söylüyorlar. Şimdi dünya küre olsa dahi 111 kilometre mesafede eğim çok az olduğu için bunu dik uzaklık olarak çok rahat hesaba katabiliriz. Ve bundan yola çıkarak işte tanjant 1 derece eşittir karşı bölü komşudan, buradan da gördüğünüz gibi güneşin yerden yüksekliği 6376 kilometre çıkıyor. Bu çok basit bir fizik kuralı arkadaşlar. İster dünya küre olsun, ister düz olsun. Gördüğünüz gibi güneşin yerden yüksekliği 6376 kilometre. Ve çok basit bir kural var. Güneş dünyadan çok küçük olduğu bariz belli ve güneş ışığının dünyaya paralel ve dik gelmediği, her alana açılı geldiği bariz belli. Ama tabi insanlar gözlem yapmıyor, deney yapmıyor, hesap yapmıyor, bilim yapmıyor. Okullarda ne öğretildiyse papağan gibi ezberliyorlar ve doğru kabul ediyorlar. Halbuki bizlere anlatılan maalesef doğru değil. Gerçek bilim başka şey söylüyor. Videoyu çok daha fazla uzatmak istemiyorum. Görmek isteyenler için ya da sorgulayan veya düşünmeyi bilenler için, fizikten, trigonometriden anlayanlar için çok basit bir konu. Yani bizlere anlatılan Eratosthenes'in hikayesi gerçek değil. Çünkü olay bilimsel değil. Çünkü Eratosthenes dediğimiz adamın elinde herhangi bir bilimsel kanıt olmadan güneşin dünyadan kat kat büyük olduğunu kabul ediyor. Bu yüzden güneş ışığının her yere paralel ve dik geldiğini ve eğimden dolayı gölge oluştuğunu iddia ediyor. Halbuki güneş ışığının dünyaya paralel gelmediği bariz belli, açılı geliyor. Çünkü güneşin dünyadan kat kat küçük olduğu bariz belli. Tabi insanların görmesi lazım. İnsanlar deney yapmıyor, gözlem yapmıyor.
Tamamen işte okullarda ne öğretildiyse mutlak doğru kabul ediyor. Papağan gibi ezberleyip işte sorgulamadan bunu işte insanlarla paylaşıyorlar. Halbuki gözlem yapan ve deney yapan biri için bu anlatılan şeylerin doğru olmadığı bariz belli. Maalesef bu dünyanın çarkı yalanlarla döndürülüyor. Bizlere anlatılan çoğu şey yalan. Ben videoyu şimdilik burada tamamlıyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.